Tokat Cumhuriyet Meydanı'nda 37 yıl önce yapılan Yeraltı Çarşısı Tokat Belediyesi'nin projesi ile yenileniyor. Tokat Cumhuriyet Meydanı'nda bulunan Yeraltı Çarşısı 37 yıldır vatandaşlara hizmet veriyor. Zaman zaman kısmi tadilatlarla yenilenen Yeraltı Çarşısı'nın daha çağdaş ve kullanışlı bir hale dönüşmesi için Tokat Belediyesi tarafından hazırlanan proje hayata geçirilecek. Tokat Belediye Başkanı Eyüp Eroğlu, Yeraltı Çarşısı yenileme projesi ile ilgili açıklamalarda bulundu. Başkan Eroğlu, 1985 yılında açılan şehrin en eski alışveriş merkezi olan Yeraltı Çarşısı'nı eski canlılığına kavuşturmak istediklerini söyledi.
Azimle, heyecanla, aşkla, şevkle şehre hizmet etmek için gece gündüz demeden yine güzel bir haftaya merhaba dedik. Tabii size müjdelerimiz var. 1985 yılında yapılan Hüdayi Sayıbaş Yeraltı Çarşımız siz değerli Tokatlı hemşerilerimizin ya da dışarıdan gelen insanlarımızın hizmetinde bu zamana kadar faaliyet gösteren önemli bir çarşımız. Tabii çarşımızla ilgili fiziki anlamda kısaca bilgi verecek olursak 2500 metrekarelik bir alana oturan, yaklaşık 1600 metrekarelik de bir kapalı alana sahip olan toplamda 60 dükkandan müteşekkil. Tabii yapıldığından itibaren geçen bu zaman zarfında yaklaşık 37 yıldır tabii çarşımızla ilgili çok belki küçük veya çok kısıtlı miktarda bir takım tadilatlar gördü ama o tarihten bu zamana kadar yapıldığı şekliyle çarşımız duruyor idi. Gerek esnafımızdan bize gelen talepler, gerek kendi yapmış olduğumuz tespit ve teşhisler, gerekse halkımızdan gelen bu anlamdaki istekler sonucunda çarşımızla ilgili bir farklılığa, bir rehabilitasyon sürecine bu çarşıyı sokmaya ve burada bir restorasyon çalışması yapılmaya ihtiyaç duyuldu. Ve bu noktada da bundan birkaç ay önce bir proje çizilmek suretiyle akabinde de yapılan ihale sonucunda da yeraltı çarşımızın çok kısa süre içerisinde restorasyon çalışmalarına başlıyoruz. Tokat'ın sembol olan bu alanını da güzelleştiriyoruz. Tokat ticaretinde de önemli bir yine eskisi gibi atar damarlardan bir tanesi daha olacaktır. Bunun yanında yapacağımız bu çalışmayla yine kent mobilyalarını değiştiriyoruz. Çok güzel peyzajlar yaparak insanların burada özellikle orta bölümlerde oturmasını sağlıyoruz. Çok modern bir çizgiyle insanlar gezdiğinde farklı bir çarşıya gelmiş hissiyatına inşallah burada kavuşmuş olacaklar. Yine yürüyen merdivenler yaparak bir farklılık oluşturacağız. Yani çok harika bir projeyi hazırladık. Bunu da siz değerli Tokatlı hemşerilerimize ve aynı zamanda Tokat'ın da ticaretine yeniden kazandırmış oluyoruz.
Projesi hazırlanan ve yapım ihalesi tamamlanan Yeraltı Çarşısı yenileme çalışmalarının en kısa zamanda başlayacağını dile getiren Başkan Eroğlu, çalışmayı bir yıl içerisinde tamamlayacaklarını söyledi.
Yaklaşık bir yıl süreyle bu inşaatımız sürecek ve en kötü bir yıl içerisinde yıl sonu gibi çalışmamızı burada bitirmiş olacağız. Tabi bu süreç zarfında esnafımız dükkanlarını boşaltacaklar.
Ve onlara da başka bir uygun yerde dükkanlar sağlamış olacağız. Ama bu bir yıl boyunca da tabii ki çarşımız tamamen kapalı olacak ve bittiğinde de yeniden hizmete girmiş olacak. Ben bu güzel çalışma başta şehrimize, şehrimizin esnafına, yine şehrimizin tanıtımına, turizmine, yani hülasa şehrimizin her şeyine hayırlı uğurlu olsun diyorum. Yine vefa önemlidir. Biz bu çalışmayla da bu şehire ve belediye hizmet eden rahmetli Hüdayi Saybaş başkanımızın da hem ismini yaşatıyoruz hem de onun yaptığı bu güzel eseri de böylece daha da güçlü bir şekilde yürümesini de devam ettirmiş oluyoruz. Ben bir kez daha hayırlı uğurlu olsun diyorum.